Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Şu an ses yankılanıyor olabilir. Bilmiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın, şu an yeni taşındık. Eşya falan yok. O yüzden sesim yankılanıyor olabilir. Ve arkadaşlar kötü oynayabilirim. Çünkü şimdi internette bir sıkıntı var. Full çekiyor ama kötü gösteriyor. Saat bu arada 1:30 oldu. Yaklaşık. Karakterlerimi göstereyim size. Karakterlerim bunlar. Şunu alayım. ID'mi vereyim arkadaşlar bunlar. ID'm böyle. Videoyu durdurup eklersiniz. Oynayan varsa. Oynayan ve benimle arkadaş olmak isteyen ID'mi şey yapsın. Durdurun videoyu. Bu arada arkadaşlar 15 like gelirse Brawl Stars oynayacağım ve onda da yüzümü göstereceğim. Hem Brawl Stars oynayacağım hem de yüzümü göstereceğim Brawl Stars videolarında. Kanalıma abone değilseniz abone olup like etmeyi unutmayın. Bekle. Hadi hadi. Yes. Biraz hızlı konuşuyorum ben ya. Evet. Hep videoları izliyorum. Hızlı konuşuyorum. Peki. Kaç lan. Dı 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 dı. Montaj yapmasını falan bilmiyorum. Pek bilmiyorum o işleri. Ama öğreneceğim. Montaj da gelecek. Mesela daha demin olduğu gibi. Mesela adam bana vurdu ölecekken run. Onu run dı dı dı, öyle bir şey var ya. Onu çekeceğim mesela. Onun gibi şeyler yapacağım. Adamlar niye parlıyor? Onu şey yaptım. Ya başka yere kaçsaydım keşke. Ben adamı öldürürüm diye şey yaptım ama o güçlü karakter. Neyse. Yine de artık. Arkadaşlar bu arada video gelmiyor. Çünkü biz evi falan taşıyoruz. Taşınıyoruz. O yüzden ev telaşındayız. Evle falan eşya taşıyoruz. O yüzden video atamıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın ama gelecek videolar. Video gelmeye devam edecek. Evimizi iyice taşıyalım.
Adam nasıl ölmedi? Neyse. Bu arada arkadaşlar ben kuzenlerimin falan linkini açıklamaya koyarım. Ya da kankalarımın. Mesela Elif kankam var. Adı THBLS. Ona THBLS gibi bir şey. Ona abone değilseniz abone olun. Hatta onu bilenler vardır. O bir kere beni kanalında şey yaptı. Onun kanalına abone olun dedi. Öyle bir tane video yapmıştı. Belki siz oradan geliyorsunuz bazı izleyiciler. Nasıl desem? Neyse. Yani Elif'e de teşekkür ederim o videoyu yaptığı için. Ben de onun gibi videolar atabilsem onun da şeyini yapacağım. Öyle video çekeceğim ben de onunla ilgili. Ama bilmiyorum işte. O bir tane uygulama var, onu şey yaptım. Onu beceremiyorum. Yapamıyorum. Ama Elif bana yardımcı olursa çok iyi olur. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. PUBG videosu gelmiyor. Onu da biliyorum. Çünkü oyuna girmiyorum. Artık girmeyeceğim. Zaten hep arkadaşlarım, sevdiklerim beni bırakıyor. Sevdiğim arkadaşlarım beni bırakıyor. Başkalarıyla oynuyor. Bazıları hatta bilir. Kız bile var arasında. Arasında kız bile var. Ama o başkasına gitti. Onunla oynamaya başladı. O kız kendisini biliyordur. Bilmiyorsa da yapacak bir şey yok. Söyleyemem. Şunu oynayacağım. Neyse arkadaşlar, bir son bir tur daha atayım, çıkacağım.
Siz bunu sabah, öğlen ya da ikindi, akşam da olabilir. İzliyorsunuzdur. Ben bu videoyu saat 1.30'da çekiyorum. Sizin için. Yoksa hiç çekmem yani. Kanalım olmasa çekmem. Sizin için, siz bana destek olun diye çekiyorum. Ben bir an kendime El Primo sandım. Şu an fırlayan yumrukçu var ya, ondan sandım. Kim beni öldürdü? Hiç fark edemedim. Şuraya yapayım. Aynen. Tamam. Öldüm. Ben öldüm. Öldüm mü? Ölmedim. Sanki öldüm gibi geldi ama. Aa, öldük. Herhalde. Gibi gibi. Neyse. İyi oyundu. Ama ben bu oyunda pek bir şey yapmadım. Bu arada arkadaşlar sesim yankılanıyor ve az geliyor olabilir. Sesim az geliyor olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar ben nasıl desem, bir tane karakter vardı. Roach muydu neydi? Ona gelene kadar kasacağım. 1000 kupaya kadar kasacağım. Öyle videoyu kapatacağım ya da kapatırım. 950 olunca. Aynen yani kapatırım. Çünkü zaten izleyen yok. Beni takip eden yok. Takip eden de 26 kişi. Abone olan yani. Ama videolar 10-15 izleyici. Bir video 30 kişi izlemiş. O yüzden teşekkür ederim. Bir tane video yapmıştım. Bilinmeyen sorun mu neydi? Onun gibi bir şey. Öyle bir tane.
950 kupaya kadar oynayacağım. Sonra çıkacağım arkadaşlar. Boş yere kullandım. Bakın arkadaşlar, internet var ama çekmiyor gözüküyor. <gasps> Kaç. Kaç, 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 kaç. Bu karakter çok güçlü ya. Bu değil, diğer takımdaki. Arkadaşlar oynayamıyorum. Sesim daha az geliyor olabilir. Bak tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Ya. Kaç kaç kaç. Adamda 12 tane falan var. Bende oldu 13. <laughs> Adam bizimkini koruyor. Şu yumruk şey yapan var ya. Onda kalmış. Kaç kupayım? 930. Oynasam mı bilmiyorum ki. Videoyu zaten izleyen yok. Neyse. Yine de çekeyim. Ben yine de bir ondan fazla izleyici olunca seviniyorum. Videolar belirli bir izlemeye uğraşınca ben o Elif kankamın yaptığı gibi ben de onun gibi yapacağım. O mesela ondan fikir alacağım nasıl videolar çekerim diye. O videoyu atınca izliyordur. Bana fikir verirsen mutlu olurum. Bana tavsiye ver ve o vampir köylü seriyesini nasıl yapıyorsun? Onu da bana söylersen mutlu olurum. Tüm videoları izliyorum.
Kanalıma abone değilseniz abone olup like yapmayı unutmayın. Hadi gelsin. Tamam. Geri sayım başladı. Hadi. O bu videoyu izliyordur. Bana yardım edersen, tavsiye verirsen mutlu olurum. Yorumlarda siz de tavsiye verin. Siz de verebilirsiniz. Siz de okuyorum mesajlarınızı. Ama Elif kankamın 534 müdür neydi? Abonesi olduğu için o yüzden o diyorum. O yüzden o söylesin diyorum. Onun çok abonesi var o yüzden. Ben hatta onu 3 hesaptan falan takip ediyorum. 3 hesaptan da takip ediyorum onu. İzliyorum. Videolarını beğeniyorum. Ne oynasam? Oyuncu bulunmuyor ki. Bekleyeceğiz. Bulundu. Tamam. Bot bulunmuştur bence. Ya da bulundu. Aynen. İstediğim bot buydu. Tamam. Alalım. Ateş öl. Ölme. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Ya dur ben canımı doldurayım.
Vurabildiğim kadar vuracağım. Sesim yankılanıyor çünkü oda boş. Tekrar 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 söylüyorum. Kusura bakmayın. Şunu <laughs> alayım ben. Tamam. Can yoktu ki. Neyse bu sefer bize geldiler. Saldıralım. Şu bot çok güçlü ya. Bak öldüreceğim seni, gelme. Bak geldiğim anda vuruyor ya. Gelme kankim, öleceksin. Büyük ihtimalle. Hop arkandayım. Hadi. Adamlar hep bana vuruyor ya. Maç bitti. Kim kazandı? Biz kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu oldum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olup like yemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bunu açayım da.
Önce onların sırasında.